Hemen davet edelim konuğumuzu. Nöroloji uzmanı Profesör Doktor Gülsen Babacan Yıldız bizimle beraber.
Hocam günaydın, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz Gülsen Hocam.
Merhabalar, günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Keyifle izliyoruz programlarınızı.
Çok teşekkürler.
Evet,
Burada
Çok sağ olun.
evet.
da sizi ağırlamak bizim için bir onurdur. Var olun, zaman ayırdınız, bize geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Sağ olun hocam. Şimdi Parkinson hastalığını konuşacağız. Gerçekten daha önce de çok değindiğimiz bir hastalık olmamıştı.
Hı hı.
Ama Parkinson hastalığı da biraz karıştırılabiliyor galiba işte demansla, değil mi?
Evet. Alzheimer'la Parkinson, evet.
Alzheimer'la. Evet.
Hı hı.
Nedir Parkinson hastalığı?
En yalın şekilde anlatmaya çalışacağım.
Evet.
Şimdi beynimiz, biraz önce siz de gerçekten beyinden çok güzel bahsettiniz. Çok kompleks bir organımız, en kompleks organımız.
Doğru.
Hatta evrendeki en kompleks organ. Ama biraz pinti şöyle yapıyor <laughs> beyin. Bir şey öğrendiği zaman hemen otomatik sisteme atmak istiyor. Yani en üst düzeyle öğreniyoruz korteksle.
Hı hı.
Sonra bu bir duygu da olabilir, bir düşünce de olabilir. Korteksle öğreniyoruz. Onu hemen sonra bazal ganglia dediğimiz yapıya atıyor. Yani her şey, mesela bisikleti öğrenmeye başladığımızda ilk korteksle öğreniyoruz. Ondan sonra bisikleti sürüp gidiyoruz. Yani bu konuda
Şey diyebilir miyiz? Yani böyle çok gelişmiş bir tarafıyla öğreniyoruz.
evet, aynen, aynen, aynen.
Ondan sonra da ilkel beyne atıyoruz. Evet.
İlkel beyin orta beyni atıyor.
Evet.
Orta beyinde de bazal ganglia dediğimiz bir yapı var.
Hı
Bir motor gibi düşünelim bunu. Oldukça kompleks ama bu
hı.
Hı hı.
sadece şey değil, dediğim gibi sadece motor hareketler değil. Duyguda da öyle. Bir duyguya takıldığınız zaman o da otomatiğe bağlanır. İyi de olsa kötü de olsa. O yüzden de mümkün olduğunca otomatiğe bağlanmamak gerekir.
Hmm.
Hı hı.
Yani motor hareketlerde tabii ki.
Ekrana da yansıttık zaten.
Evet,
Yani
Evet.
evet.
otomatik hareketler, düşünceler, duygular hepsi bazal ganglia'da o zaman şekilleniyor.
Evet. Bazal ganglia'da evet, kortekste oluşuyor. Sonra onu hani şey gibi benzetiyorum ben öğrencilerimi de.
Ya araba kullanmak da öyle herhalde.
Aynen araba kullanmak, yemek yemek. Hani bir çocuğu düşünsenize, ilk yemek yemeye başlayınca böyle kaşık bir öyle gider bir öyle gider. Sonra bir bakıyorsunuz çocuk oturmuş, yemek bitmiş, hiç farkında bile değil.
Evet.
Bu hepimiz için geçerli.
Ve hatta biz yemek yerken konuşurken mesela hiç fark etmeden yemek yiyebilirsin.
Evet, aynen. Onu bazal ganglia yapıyor.
Hı.
İşte bazal ganglia da çok çok kompleks, acayip özel bir yapı. Onun küçücük bir yeri var, yani böyle tırnağımızın yarısı kadar falan, substantia nigra diye. Oradan dopamin salgılanıyor ve o bazal gangliayı motor olarak düşünürsek sürekli o bazal gangliaya dopamin salgılıyor.
Hı hı.
Yani Parkinson deyince biliyorsunuz akla ilk gelen madde dopamin.
Hı hı. Hı.
İşte o küçücük substantia nigra'daki o dopamin, yani hücreler ölüyor ve o motor çalışmamaya, yani yavaşlıyor.
Hı. Hı.
Fakat %80'i ölmüş oluyor. Düşünsenize, yani hasta bizim karşımıza titremeyle geldiği zaman %80 hücre ölmüş oluyor maalesef. Çok geç, birazdan ondan da bahsederiz.
Hmm.
Çok geç hani geliyor bizim karşımıza. Evet, o motor bazal ganglia yavaşlayınca da hastanın yürümesi yavaşlıyor, oturması, kalk, her şey yavaşlıyor.
Yani o motorun yakıtı mı bitiyor bir anlamda?
Aynen, azalıyor. Yani %80 azalıyor, %20 ile artık ondan sonrası da biliyorsunuz hastalık sürecini birazdan bahsederiz.
Azalıyor, azalıyor. Hı hı. Şimdi %20, %80 dediğimize göre o zaman hastalığın da evreleri var diyebiliriz. Yani hani benzin nasıl arabanızda full depoyken, tam depoyken yarıma düşüyor ve çeyreğe düşüyor.
Tabii ki, tabii ki. Evet, evet. Hı hı. Çeyreğe düşüyor. Evet, evet.
Fark oluyor mu peki belirti anlamında mesela tam dolu depoyla giderken ve çeyrek depoya düştüğümde farklar ne oluyor mesela?
Tabii ki. Şimdi ona motor ya da preklinik evre diyoruz.
Hı.
Oldukça önemli.
Hı hı.
İsterseniz önce semptomlarından bahsedelim
Hı hı.
Olur tabii ki hocam. Ekrana yansıttık
Belirtiler
Parkinson'un.
zaten.
Evet.
geldi, evet.
Yani Parkinson sadece titreme hastalığı diye biliniyor ama aslında oldukça kompleks. Motor ve non-motor semptomları var. Yani hani biraz önce dedim ya, o bazal ganglia duyguları, düşünceleri falan da hani motor şeye bağlıyor, otomatiğe bağlıyor.
Hı hı.
Motor semptomları işte el titremesi, biz tremor diyoruz, yavaşlama. Ama şunu söylemem lazım, tremor 4 hastanın 3'ünde var.
Titreme yani.
Evet, titreme 3 hastada var.
Hı hı.
O yüzden titremeyen hastalar bize çok geç geliyor maalesef.
Hı hı.
Çok geç geliyorlar. Ama hastalık aslında titreme hastalığı değil, yavaşlama hastalığı.
Hocam orada bir parantez açmak istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü birçok kişide mesela el titremesi olabilir. Ailesel olarak da geçiyor. Parkinson'daki titreme nasıl? Onu bir tarif eder misiniz bize?
Ya çok sayıda titreme var. En bilineni, ya hepimizin yaşayacağı bir şey.
Evet.
Çok çay içtiniz, çok kahve içtiniz.
Hı.
Böyle hafif titrer, o fizyolojik, artmış fizyolojik tremordur.
Hı hı.
İşte sonrasında esansiyel tremor dediğimiz ve hani aile yükü çok fazla olan bir hastalıktır.
Hı hı.
O olabilir. Veya bir sürü hastalığa ilaç alırsınız. Bazı ilaçlar, mesela bazı epilepsi ilaçları el titremesi yapar.
Evet. Ha mesela şey vardır ya işte hareket ederken bazısının titremesi geçer. Ben mesela şu bardağa uzandığım zaman titremem geçer de bazısınınki hiç geçmez.
Evet.
Mesela bu Parkinson'da
Geçmiyorsa esansiyel tremor, geçmiyorsa.
evet. Parkinson'da nasıldır bu?
Parkinson'da geçer.
Geçer.
Parkinson'un tremoru evet, tuttuktan sonra geçer.
Tutana kadar yani o bardağı tuttuğunda.
İstirahat titremesidir bu.
Şöyle midir?
Evet, yani yürürken mesela böyle titrer elleri.
Hı hı.
Mesela namaz kılarken böyle yaparlar. Çok tipiktir yani, bunu hastalarda çok net.
Hı hı.
Yani el istirahat halindeyken titrer. Ama dediğim gibi 4 hastanın 3'ünde titreme var. Bu hastalık aslında yavaşlama hastalığı.
Evet.
Bunların yürümesi, oturması, kalkması, yüzleri, hani poker face, hani maske yüz dediğimiz mimik kullanmazlar.
Hı.
Yani böyle sanki botokslular böyle şey gibi olur ya. <laughs> Gerçekten inanılmaz böyle bir ifadeleri.
Evet. <laughs> Ya botokslu kişide Parkinson'u ayırmak zor olabilir o zaman. <laughs> Değil mi?
Tabii biz ayırıyoruz tabii de.
Aslında önemli bir konunun altını
<laughs> Evet.
Yani.
çizdiniz. Çünkü Parkinson halk arasında titreme hastalığı gibi
Evet.
Doğru.
algılanıyor.
Aslında yavaşlama hastalığı.
Halbuki yavaş hareket etme, değil mi?
Evet.
Yavaş, algıda da yavaşlık oluyor mu?
Algıda da, duygularda, düşüncelerde her şeyleri yavaşlıyor sadece.
Hmm. Cevap verirken,
Hmm.
Evet, ses tonları, ses
konuşma.
O
Hmm.
tonları.
semptomlar şeyini tekrar alabilirsek
Evet.
Evet, belirtileri bir daha verelim o zaman, tek tek
slaytını, ekranı.
Evet. Yani motor semptomları 4 tane, işte dediğim gibi yavaşlama, katılık, yani bütün eklemleri çok katıdır.
üzerinden geçelim.
O yüzden de ağrı olur. Özellikle de bu aksiyel planda, hani böyle sırtta ve şeyde, omuzda, boyunda inanılmaz ağrıları olur.
Hı hı.
Rigidite dediğimiz ve ileri evrede de postural instabilite dediğimiz dengesizlik, yürürken düşmeler,
Hı hı. Şu
Hı hı.
işte evet.
ekranda gördüğümüz gibi biraz böyle şey midir? Hani ankilozan spondilitte olduğu gibi genelde eğik mi
Evet,
Kamburluk mu olur?
dururlar?
antefleksiyonda.
Hı hı.
Ya erken evrede olmaz, işte o orta evreye doğru. Hani bizim bir derecelendirme şeyimiz var.
Hı hı.
Orta evrede o hafif bir antefleksiyon olur ama mesela eğer iyi tedavi ediliyorsa dimdik evet yürür.
Hı. Evet.
Ama non-motor semptomlar çok gözden kaçıyor ve non-motor semptomlar
Bir geri gidelim lütfen slaytlarda.
Evet, bir geri gidelim.
aslında hastalıktan önce, titremeden önce, evet, fiziksel olmayan, aynen.
Oradakiler fiziksel olmayan belirtilerden bahsedeceğiz şimdi. Evet, non-motor yani.
Evet. Tansiyonları çok düşer bunların.
Hı hı.
Hmm.
Yani düşüp kafalarını falan çarpabilirler. İşte yaygın ağrılar olur, psikolojileri bozuktur, cinsel isteksizlikleri olur, unutkanlıkları olur, depresyonları olur.
Depresyon, anksiyete. Hı hı.
Ama bunlar aslında hastalıktan yıllar önce başlar.
Hı.
Evet, maalesef orası
Yani o zaman bu motor dışı önce hangisi başlar hocam?
önce non-motorlar, non-motor, motor
Erken bulgu olarak. O yüzden çok kolay atlanabiliyor o zaman. Basit bir depresyon aslında belki de Parkinson belirtisi
atlanıyor, evet.
Tabii.
olabilir.
Tabii tabii geleceğini, aşırı terleme.
Aşırı terleme mesela aklına gelmez yani.
Evet, hemen hemen her hastada.
Hmm.
Mesela ciltlerinde yağlanma olur. Özellikle saçlarında seboreik dermatit dediğimiz o aşırı kepeklenme
Hmm.
Hmm.
o olabilir.
Hangi yaşlarda başlar hocam bu tip belirtiler?
Yani <laughs> inanılmaz yaş düştü. Yani önceden biz çok nadiren 40 yaşında, 30 yaşında hasta görürdük.
Ya. Hmm.
Şimdi haftada 1-2 tane ben 40 yaşında Parkinson hastası görüyorum.
Allah Allah. 40 yaşında.
Ya.
Normalde 60 yaş üstüdür.
Hmm.
Alzheimer'da olduğu gibi. Zaten en önemli risk faktörü de yaştır.
Hı hı.
Hmm.
Erkeklerde daha fazla, yani erkeklerde neredeyse 3'e 2 gibi yani daha fazla görüyoruz. 60 yaş üstü ama benim 17 yaşında bile hastam oldu yani.
Hı hı. Gerçekten.
Evet.
Neden peki hocam? Yani
Evet,
12
neye bağlıyorsunuz?
nedenini bilebiliyor muyuz?
genetikte, 12 genetik yani genetikler.
Yok yok. Hani genel anlamda mesela yaşın düşmesini neye bağlıyorsunuz?
O kadar çok toksine maruz kalıyoruz ki, o kadar çok strese maruz kalıyoruz ki.
Hmm.
Çünkü altta yatan nedeni bilmiyoruz. Alzheimer'da olduğu gibi bunda da altta yatan nedeni bilmiyoruz.
Hmm.
Yani çoklu bir neden var. Ama en çok hani toksik maruziyet, işte dediğim gibi
Suçlanan maddeler var mı peki?
var tabii ki.
İşte manganez, kurşun, uzun süre bunlara maruz kalan ağır metallerin hepsi.
Ağır metaller falan. Hmm.
O zaman sanayi çalışanları gibi mesleklerde.
Evet, şehir merkezinde yaşamak mesela. Şehir merkezinde inanılmaz bir hava kirliliği var. Yani bu uzun vadede bize nasıl dönecek bilmiyorum hakikaten.
Hmm.
O zaman bir sahil kasabasından <laughs> baksak iyi olur. Yani gerçekten bu günümüz, çağımız yaşantısı bizi hasta ediyor.
Hı hı.
İnsan ömrü uzuyor ama biz hasta bir şekilde ömrümüz uzuyor galiba.
Evet, hasta olarak aynen. Evet, hasta olarak yaşlanıyoruz.
Arttı mı görülme sıklığı?
Çok arttı.
Yani yaş düşmüş.
Çok arttı. Şöyle 2040'ta pandemi olması düşünülüyor. Yani Parkinson pandemisi olacağı varsayılıyor.
Parkinson pandemisi. Hocam ne diyorsunuz ya?
Evet. Yani şu anda 6-7 milyon civarında dünyada hasta varmış ama 2040'ta bu 15 milyona çıkacağını varsayılıyor. Çok artmış. Covid'den sonra da çok artmış. Son 2 yılda bütün dünyada bildirilen yayınlar böyle çok.
İlişkisi var mı acaba? Hiç biliyor muyuz? Ya bilmiyoruz muhtemelen daha ama.
Yani hani sonuçta
Stresin artması da belki tek başına arttırmış olabilir.
bazı virüsler de suçlanıyor. Mesela Parkinson'un etiyolojisinde tam neden ilişkilendirmiyor ama Covid'in kime ne yaptığını bilmediğimiz için o yüzden Covid sürecinde çok artmış ve pandemi bekleniyor.
Hmm. Evet doğru. Hmm.
Korumak lazım kendimizi ve erken tanı çok önemli.
Evet doğru.
Onunla ilgili de bir slaytımız vardı. İsterseniz onu da açsınlar.
Olur gelsin tabii.
Yani çünkü hani genetik, bana hastalar geldiği zaman işte babamda Parkinson var, bende olacak mı? Bu inanılmaz çok hani sorulan bir şey.
Hmm. Hmm.
Aslında genetik şey %10-15 gibi, çok yüksek değil.
Evet.
Ama ailenizde hani babanızda, annenizde veya kardeşinizde Parkinson varsa siz 4 kat, 5 kat daha risklisiniz.
Hmm. Daha dikkatli olmak gerekir.
Dikkatli olup ve şeyi de yapmak lazım. Hani öncesindeki o erken mesajları almak lazım. Çok fazla bilmiyorum okunabiliyor mu?
İşte bunlar
Evet.
Evet.
erken olabilecek şikayetler. Kabızlık, koku almada azalma, uykuda kol ve bacak hareketleri, konuşma.
Evet. Evet, REM uyku davranış bozukluğu dediğimiz.
Hı hı.
Ben mesela bir hasta görmüştüm. Yanında gelini vardı. Sonra işte ben ona sordum. İşte koku almanız nasıl? Alamıyorum. Kabızlık var mı? Evet, yıllardır kabızım. Gece uykuda kol bacak hareketi yapıyor musunuz? Evet, yıllardır. Eşi dedi ki yıllardır, hani evlendiğimizden beri öyle.
Oh.
Falan bazı sorular falan sordum. Sonra dışarıya çıktım, hemen gelin arkamdan, hocam bunların hepsi benim eşimde de var. Daha benim eşim 30 yaşında.
Hmm.
Dedim ki o zaman eşiniz kendine dikkat edecek yani, çünkü hani dedim ya %80 hücreler ölmüş oluyor.
Evet.
O erken mesajları alıp Bir durup ya ben nereye gidiyorum demesi lazım Parkinson hastaları yakınlarının.
O noktada peki değiştirme şansı var mı?
Yani geciktirme şansı var hocam en azından.
Geciktirme şansı var.
Hani hastalık 60'ta çıkmasın da 70'te çıksın, 70'te çıkmasın 80.
Hı hı.
Bu çok kıymetli yani 3 yıl, 5 yıl bunlar önemli yıllar.
Evet.
O erken mesajları alıp bir durum tespiti yapıp evet.
Hı hı. Bir şey soracağım. Şimdi biraz önceki slaytı ekrana getirirsek, orada pre-Parkinson'un 1,5-2 yıl mı yazıyordu?
Hı hı. Hayır, 15-20 yıl.
15-20 yıl. Yani o zaman bir Parkinson hastalığının ömrü nedir onu merak ettim ben.
Evet. Yani hiçbir hasta birebir aynı değil ama
Yok yok, genel anlamda hasta olarak demiyorum. Hastalığın gidişi hani nasıldır onu merak ettim.
evet. Hı hı. Şimdi bizim bu hastalıkta eksik olan maddemiz dopamin ve dopamini biz dışarıdan verebiliyoruz. 1967'de bulunmuş bu ilaç, L-dopa diye bir ilaç bilirsiniz hocam.
Hı hı.
O zamana kadar bu hastalar 7 yıl, 8 yıl ve son 2-3 yılı yatalak olarak ölüyorlarmış. Şimdi hani 20-25 yıl yaşayabilirler ama dediğim gibi hasta hastaya çok değişiyor ve bu iş bir terzi işi. Yani hastaya ilacı yazarım, gider, böyle bir dünya yok.
Hı. Tabii.
Yani sadece ilaç tedavisi asla olmaması lazım. O erken evrede yakalamak lazım, geciktirmek lazım.
Hı.
Oldukça kıymetli o süreyi yakalamak.
Mesela burada rehabilitasyonun da etkisi olur mu?
Çok.
Hani mesela kas gücünü kaybetmemek için, kas spazmını önlemek için.
Yani üroloji, psikiyatri, fizik tedavi, yani herkesin, yani beslenme uzmanı,
O zaman evet tedaviye bir
Evet.
evet.
geçmiş olalım böylelikle hocam.
Hı hı.
İlaç tedavisi nerede mesela bu süreçte?
Hı hı.
Hemen başlanır mı ilaca?
Yani ben anti-Parkinson hayat diyorum. Aslında anti-Parkinson tedavi değil, anti-Parkinson hayat diye tanımlıyorum. Çünkü dediğim gibi sadece ilacı yaz, böyle bir dünya olamaz.
Hmm.
Asla kabul etmiyorum.
Her şeyiyle.
Hı.
Her şeyle yakla. Mesela ben bir beslenme uzmanıyla çalışıyorum. Yani onların bütün beslenmesini, bunları yiyeceksin, bunları yemeyeceksin, bu kadar su içeceksin.
Hı hı hı.
Hmm.
Yani psikologla çalışıyorum. O psikoloğum her şeyini anlatıyor. Yani stressiz hayat olamaz. Ama önemli olan hani stresi yönetmeyi öğretmek lazım.
Hı hı.
Çünkü aynı yaşta mesela iki tane erkek hasta, aynı yaşta, aynı evrede, yani tanı koymuşum. Ama bir tanesi o kadar stresli ki böyle inanılmaz stresli, hastalığı ilerleyip gidiyor. Ama diğeri stresini yani şey diyor, evet bu hastalık bana geldi ama ben bununla savaşmayacağım. Ben bununla, hani doktorum yanımda diyorsunuz ya, Parkinson'um yanımda şeklinde.
Evet. Hı.
Onunla beraber yaşamayı, yani o kadar önemli ki hastalığa bakış açınız ve stres yönetiminiz.
Hmm.
En kıymetli şey stres yönetimini öğrenmeleri. Antidepresan alırım olur. Öyle bir şey yok
Tam onu
Hı.
yani.
diyecektim hocam.
Evet.
Antidepresanın yeri var mı tedavide?
Yani eğer hasta yönetemiyorsa stresini belli bir süre, ama uzun vadeli ben sevmiyorum antidepresan kullanımı.
Hmm.
Hı hı.
Ama yönetemiyordur, hani psikoterapi alamıyordur, hani koşulları uygun değildir. O zaman tabii ki antidepresan gerekir.
Yani avantaj ya da dezavantaj olarak bir etkisi var mı acaba?
Hı.
Sonuçta o da beyinde bir şeyler yapıyor ya hani.
Evet, yapıyor ama öğrenemiyorsa hasta eğer, yani ben yönetemiyorum stresimi diyorsa ilaç antidepresanı veriyorsunuz, çiçek gibi oluyor ve hastalık <laughs> semptomları
Hmm.
<laughs> Peki bir yandan da
da
Ay hayat ne güzel diyor yani.
tabii
Evet.
<laughs>
hastalık da ilerliyor değil mi? Yani hani dopamin üretimi de gittikçe azalıyor.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla burada takip çok önemli. Yani başladığınız ilaç düzeyinde ömür boyu gidemez hasta.
Hı hı.
Belki ara ara arttırmanız gerekecektir.
Evet, evet, evet.
O yüzden de yakın takip önemli herhalde.
Çok çok önemli hocam dediğiniz gibi. Hani hastalığı başladıktan sonra ilaç başlıyoruz ama hani dopamini ver geç git nasıl olsa dopamin, ama öyle olmuyor maalesef.
Evet.
Bir kere biz ne yaparsak yapalım alttan alta o sinsi sinsi ilerliyor. Alzheimer'da da böyledir. Başladı mı gider o. İlaç veriyoruz tamam dopamin ama 3-5 yıl sonra bu hastaların %60 belki 70'in de motor komplikasyon dediğimiz işte böyle kol bacak hareketleri istemsiz, yani böyle yan etkisi ortaya çıkıyor. O kadar masum bir ilaç değil.
Hmm.
O yüzden de çok hani uygun dozda, hani uygun süreyle vermek lazım. Yani bir terzi işi. Yani bir hasta geldiği zaman uykusu, hani tuvalete çıkması, cinsel isteği, depresyonu, yediği, içtiği her şeyini yazıp ondan sonra ona tedavisini düzenlemek lazım.
Evet. Evet.
Çok kıymetli bir şey yani.
İzleyicilerimizden de sorular gelmiş hocam. Biraz yanıtlayalım isterseniz.
Tabii ki. Hı hı.
Buyurun bakalım neler sormuş izleyicilerimiz. Gençlerin ileride Parkinson olabileceğini tespit edebilecek bir test var mı? Yani tarama yapmak mümkün mü mesela Parkinson?
Hani ailede çok sayıda Parkinson hastası var. O zaman genetik test yapılabilir ama dediğim gibi %10-15 genetik olma olasılığı. Yani yapılabilir tabii ki. Yapılabilir. %15 ama bakılabilir.
Evet, genetik testle bakılabilir. Yani bu test ne olabilir diye soruda geçiyor.
Hı hı. Ama herkesin ailenizde Parkinson varsa bir durup kendinize bakın.
Evet, ailede varsa.
Evet.
Yani bir durup kendinize bakın.
Evet.
Bende bunlar var mı? Hani
Hmm.
Hı hı.
bence o daha önemli.
Evet.
Bir de bu tür şeylerde testlere güven de çok doğru değil. Yani o sadece bir işaret, yani testiniz pozitif olabilir ama bu sizin illa da Parkinson olacağınızı gösterecek bir şey değil.
Değil, değil, aynen. Tabii ki. Evet.
Sizin dediğiniz gibi yani hayatına dikkat ederek, işte beslenmene dikkat et, uykuna dikkat et, yandaş hastalık varsa onları düzelt, egzersizini yap.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Hani bunlarla belki de önüne geçebileceğin bir durumdan bahsediyoruz.
Evet, yani orta, tabii çok doğru.
Doğru değil mi?
Orta yaşlarda düzenli spor yapmak mesela hastalığı belirgin geciktiriyor.
Hmm.
Yani bu çok kıymetli bir şey. Yani düzenli spor yapmak.
Spor derken böyle şey, ne tür şeyler mesela herhangi bir fiziksel aktivite bizi korur mu yoksa illa da mesela işte hani klasik önerdiğimiz hani haftada 3-4 gün Yürüyüş falan.
Yani mümkünse en güzeli En güzeli yüzme. <laughs> Yani evet,
Yüzme. He.
Hmm.
yani mümkünse. Yani yapabiliyorsa pilates, yoga, bunlar çünkü hastalar o kadar katı ki bunlarda.
Hmm.
Pilates ve yoga çok rahatlatıyor. Yüzme, hiçbir şey yapamıyorsa yürüsün. Ben mesela hastalarıma diyorum ki ya yaşlı yürüyemez, merdiven, işte asansör yok falan. Ya evin içinde yürüsün. Akıllı telefonunu koy cebine, evin içinde 5000 adım atsın.
Evet, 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 evet.
Ya inanılmaz değişiyor yani. Çok değişiyor.
Hocam ben hep burada örneğini veriyorum. Benim rahmetli babaannem böyle 96 yaşında falan vefat etti zannediyorum.
Maşallah. <laughs> Evet.
Ama <laughs> ben şanslıyım Allah'a şükür genetikten.
Onların aile uzun yaşıyor hocam.
Evet.
Ama yani tamam belki genetik olarak iyi ama yani kadıncağız neredeyse 90 yaşına kadar her gün 5 kat merdiven iner çıkardı. Evde oturuyan dışarı çıkmıyordu, dışarı çıkamıyordu ama diyordu ki çağım dur ben bir merdiven inip çıkayım derdi.
Ya çok kıymetli bir şey.
Bizim yörenin çağım denir orada.
Ne kadar bilinçliymiş.
Hı hı.
Çağım bir merdiven inip çıkayım derdi. 5 kat merdiven inerdi çıkardı böyle bir iki kere.
Çok kıymetli bir şey.
Evet. Yani dediğiniz gibi
Vallahi evet, bravo.
Evet.
fiziksel aktiviteyi yüksek tutmak aslında sağlık anlamında çok önemli.
Ya Sağlık Bankamıza şimdiden bir şeyler yatırmak lazım ki hani 60'a 70'e gelince onları kullanalım.
Evet. Doğru. Evet.
Ama hastalar yani bitik vaziyette geliyorlar bazen.
Doğru.
Çok son
Yani evet
Doğru.
raddede artık değil mi? Erken teşhis ne kadar önemli bu hastalıkta da.
ve sonra da sürekli ilaca sarılmak istiyorlar. Hani gerçekten bu mesajı altını çizerek vermek istiyorum.
Çok güzel bir mesaj o bence.
Yani sadece ilaç alalım bizi iyileşti.
Doğru.
Öyle bir dünya yok. Bir kere Parkinson geçmeyen bir ilaç. Bunu kabul edeceksiniz. Savaşmayacaksınız. Onunla beraber yaşamayı öğreneceksiniz.
Doğru.
Hı
Biz çok güzel akıllı telefon uygulamaları yaptık.
Hı.
hı.
Parkinson'la ilgili. Evet.
Parkinson'la ilgili.
Ben kendim bizzat yaptım. Ücretsiz indirebilirler ve orada hastalıklarına ait her şeyi yani sorabilecekleri özel hani şey soramayacakları bütün hastalıkla ilgili sorular var.
Hı hı.
Onun adı da hatta Parkinson da yanımda.
Hı.
Sizin adınız gibi evet.
<laughs> Çok güzel.
Ya.
Orada egzersizler var. Yani mesela yüz egzersizi bile var.
Hı hı.
Çünkü yani çok poker face oldukları için
Doğru. Doğru. Doğru.
Kaslar kullanılmaya kullanılmaya.
evet kullanılmıyor ama çok basit yüz egzersizi, ağrılar için egzersizler var. Hatta hani idrar kaçırma oluyor ileriki evrelerde.
Hı hı.
Onunla, yani her şey, yani hastalığa ait her şey Parkinson'da yanımda.
Hı hı. Var.
Parkinson ile hayat başka bir uygulama daha var.
Hı hı.
Akıllı telefon uygulaması. Çok kıymetli bunlar yani.
Evet.
Kesinlikle.
Evet.
Siz de kendinizi ne kadar güzel bu hastalığa, bu hastalıkla mücadele edenlere adamışsınız.
Evet.
Yeni yeni çalışmalar yapıyorsunuz. Programın sonlarına doğru da sizin sözlerini yazdığınız bir şarkınız da varmış.
Evet.
Onu da izleyicilerle buluşturacağız.
Evet, ben çok empati kuruyorum hastalarımla.
Evet.
O çok çok genç bir hastamdı. Yani 17 yaşındaki bir insanın size, yani sizin ona Parkinson tanısı koymanız ve sizin gözünüze bakarak ya geçmeyecek mi bu hastalık?
Demesi
Demesi.
Doğru.
hakikaten çok üzücü ama üniversiteyi bitirdik, yüksek lisansı bitirdik.
Oh ne güzel.
Evet, çok iyi bir şirkette işe girdi.
Bravo.
Harika.
Onun için hani o gün yazmıştım, çok etkilenmiştim.
O yolculukta bakın yıllarca
Hmm.
Evet.
berabersiniz.
Evet, evet. O artık şeyim gibi, oğlum gibi oldu yani.
Ya.
Çok bütün hastaları seviyorum ama hani hayır, hayır, hayır.
Klipte o da oynuyor mu?
Hayır, oynamıyor.
Klipte oynayanlar
Şimdi bir...
Klipte oynayanlar benim evet takipli hastalarım.
Parkinson hastalarınız.
Evet, izin alarak onlarla klibi çektik. Sevgili Meltem Taşkıran besteledi şarkıyı.
Hmm.
Evet, şarkı aslında şeyi anlatıyor.
Hı hı.
Yani ben şiirde Parkinson'u anlattım.
Hı.
Hani hastalık aslında yıllar önce geldiğini, hani geçmeyeceğini anlatan
Hmm, hmm.
Evet.
ama orada şeyin altında çizdik. Hani ilacını al, inancını da dedik. Çünkü eğer ben ilacımı alırım, iyileşirim, böyle
Tabii canım.
Öyle bir hastalık değil yani.
evet şeyler var.
Evet.
Evet.
Değil, değil.
Bir soru daha soralım. O zaman o şarkımızı da paylaşacağız izleyicilerimize.
Hı hı.
Süremizi de dolduruyoruz. Gece uyuduğum zaman çok konuşuyor ve hareket ediyormuşum. Rüya gördüğümü hep hatırlıyorum. 59 yaşındayım. Parkinson belirtisi olabilir mi? Tek başına yeterli mi?
Tek başına yeterli değil. Ailede var mı ona bakmak lazım.
Başka belirti değil mi?
Evet, evet. Yani ayrıntılı bir muayene etmek lazım. Hakikaten bu REM uyku davranış bozukluğuna benziyor ama yine de sorgulamak lazım.
Hmm.
Hı hı.
Hatta bu hastalarda hastalık başlamadan önce REM uyku davranış bozukluğu olmasa bile kabuslar görüyorlar. Çok ilginç. Yani
Hmm.
Hmm.
evet, çünkü beyin sapından başlayan bir hastalık ya bu.
Doğru. Evet, evet.
Kabuslar çok görüyorlar. Yani rahatsız oluyorlar. Hiçbir şeyleri yok. Yani anozmileri yok, kabızlıkları hiç ama kabus görüyorlar. İşte 8-10 yıl sonra da hastalık geliyor.
Hastalık ortaya çıkıyor.
Evet.
Bir soru daha alalım varken vaktimiz.
Hı hı.
Çok sorumuz varmış hocam Parkinson'la ilgili.
Hı hı.
Evet. Babam 84 yaşında Parkinson hastası, ara ara halüsinasyon görüyor. Acaba ilacı değiştirilirse bir faydası olur mu?
Parkinson hastalarının bir kısmına zaman içinde demans da ekleniyor. Maalesef demans da ekleniyor.
Hmm.
Yani halüsinasyon ya ilaç yan etkisidir ya da demansın başlamasının nedenidir.
Hmm.
Bazı ilaçlar var ki hatta bunu medyada da duymuşsunuzdur. Parkinson ilacı aldı, kumarbaz oldu. Parkinson ilacı
Hmm.
Aa,
aldı, cinsel tercihleri değişti.
böyle şeyler.
Evet, dopamin var. Evet, dopamin agonisti ilaçlar. Onlar bu yaş grubunda kullandığınız zaman halüsinasyona neden olabilir. Yani o olabilir ya da demans, çünkü değerlendirmemek, yani işte değerlendirmeden yorum yapmamak
Hmm. Evet, çok zor tabii
Evet, doğru.
lazım.
buradan bir şey söylemek.
Evet, ama o ilaç, yani çok terzi işi bu. Yani yoksa hazır reçeteler olur, ver gitsin.
Hmm. Yani hastanın bir doktorla beraber yol alması gerekiyor. Yani doktor orada orkestra şefi dediğiniz gibi bir sürü şey var da hani ilaç dozunun ayarlanması, işte kimi görmesi gerekiyor, hangi diyetisyene gidecek, ihtiyacı var mı, uyku için bir desteğe ihtiyacı var mı vesaire.
Yani evet. Evet, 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 evet. Hı. Evet. Evet, evet.
Bunları esasında doktorun bir orkestra şefi gibi idare etmesi gerekiyor.
Evet. Yani Murat Hocam ben şey diyorum. Bunlara uymayacaksanız bana gelmeyin.
Doğru. Tek başına ilaçtan evet.
Hakikaten, çünkü ilaç yok. Yani elbette İlaç olacak.
Genelde hastalarda öyle bir şey var ya hocam.
Hmm.
Yani hani bana bir ilaç yazın ben toparlayayım.
Ay, öyle bir dünya yok.
Öyle bir mucize yok yani.
Yani bütüncül yaklaşmak lazım.
Evet. Doğru, doğru.
Yani eksikleri ne? Hani vitaminlerinden eksikleri var mı? İşte ne bileyim hormonlarına bakıyoruz, idrarına bakıyoruz, her şeyine bakıyoruz. Ondan sonra bir tablo çıkarıyoruz. Hani orada düzeltmeler yapıyoruz. Hakikaten de hani söylediklerimize uyan hastalar yeniden doğmuş gibiyim diye gelen hastalar oluyor hakikaten.
Doğru, doğru.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Çok az vaktimiz kalmış.
Evet.
Başka soru soramayacağız maalesef.
Hı hı.
İzleyicilerimize teşekkür ederiz.
Hı hı.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
İyi ki geldiniz.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli bilgilerdi.
Evet. Çok teşekkürler.
Şimdi az önce bahsettiğimiz şarkınızı ekranlara getirelim.
Hı hı.
Gerçekten teşekkür ederiz.
Bütün Parkinson hastalarına gelsin.
Evet,
Evet, tüm
Hepsine,
öyle olsun.
Parkinson hastalarına böyle bir şey...
hepsine. Hepsini can gönülden selamlıyorum.
Evet,
Evet.
Sağ ol.
harikasınız hocam. Ağzınıza sağlık. Gerçekten çok keyif aldık bilgilenmekten.
Çok teşekkür ederim.